Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi CrossFit atleti olan, bence tabii ki tartışma yaratmak istemiyorum, Ateş Boran'la beraberiz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kendisi Türkiye'de en sevdiğim atletlerden, yani ilk üçümdedir diyebilirim. Onun kısaca anlık, yani powerlifting hakkında ne düşündüğünü çok merak ettim ve kanal hep powerlifting spesifiğinde ilerlediği için powerlifting yarışmaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Onun dışında kullanıyor musunuz metodlarını CrossFit'in içinde falan? Bunlardan kısaca bahsedebilirseniz çok mutlu olurum.
Haftada en az bir gün mutlaka yapıyorum powerlifting antrenmanlarını. Hani spesifik olarak hani kuvvet antrenmanlarına özellikle giriyorum.
Hı hı.
Yarışmalar da olabildiğince eğlenceli ve zevkli gözüküyor. Çünkü biz burada çok fazla efor sarf ediyoruz CrossFit idmanlarında. Nabızımız hep böyle 180'lerde, 200'lerde devam ediyor ama hani powerlifting antrenmanlarında genelde sadece kuvvet çalışırken hani 8-10 tekrar belki çıktığımızda biraz nefesiniz artıyor. Bu da işin eğlenceli kısmı gibi geliyor bana. Hani rahat rahat yapıyorum antrenmanı.
Evet, daha kısıtlıyız.
Tabii ki kuvvet olarak çok yoğun bir kuvvet harcıyorsunuz ama birazcık daha antrenmanı kuvvet antrenmanı yapar gibi hissettiğim için bana zevkli geliyor açıkçası. İzlemesi de zevkli bir spor. Çok fazla karışık değil. 3-4 tane hareket var, hani temel hareketler var.
Çok basit, evet.
Onun üzerine yoğunlaşıyorsunuz. Daha spesifik şekilde devam edebiliyorsunuz. O yüzden karşı değilim, tam tersi destekçisiyim yani devam edebilirim.
Süper. Peki bu haftada bir çalışmalarınız powerlifting'e benziyor dediniz.
Hı hı.
Bunun katkısını görüyor musunuz? Yani ve bunun CrossFit'teki hangi alanlara katkısı oluyor genelde?
Çok fazla. Çok fazla. Genelde çünkü biz yarışmalarda bazen bizden 1 RM max'lar isteniliyor.
Hı hı.
Onu kuvvetlendirebilmek için tekniğimizin dışında kuvvetimizin de iyi olması gerekiyor. Hani patlayıcı kuvvetimiz, kuvvette devamlılığımız powerlifting'den gelen temel hareketlerden oluşuyor. İşte deadlift'imiz olsun, squat'ımız olsun, normal military press'imiz olsun.
Hı hı.
Sırf ben değil, dünyadaki bütün crossfitçiler zaten içerisine hem powerlifting hem olimpik lifting hareketlerini katarak zaten devam ediyorlar. Hem de dediğim gibi nabzımızın artmadığı antrenmanlar olduğu için başka bir noktadan doğru keyif alıyorum, aynen öyle.
Anladım. Siz bayağı keyif alıyorsunuz. Anladım. Genel olarak Ateş Boran Powerlifting ile ilgili böyle düşünüyor arkadaşlar. Umarız bilgilendirici olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.